Nurettin Kayış eski bir müteahhit. İşini hakkıyla yaptığı ortada, zira Hatay, Antakya'da yaptığı hiçbir bina yıkılmadı. Ancak ne acı ki bir arkadaşının depreme dayanır sözüne inanıp aldığı ev o büyük felaket sonrası yerle bir oldu. Talihsiz müteahhit bugün yaptığı binaya gitti ve ayakta kalmasının nedenlerini arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Gökhan Aktaş anlattı.
Bütün binalarımı gezdim. Hiçbir binalarımda ölü ve zayiat yoktu.
Millet korkmasına rağmen ben binamda rahatlıkla durabiliyorum.
4 yıldır buradayım, hiçbir sıkıntı yaşamadık yani.
Burası perde abi.
Yaptığı hiçbir ev yıkılmadı.
İnsanlarla telefon açtım. Bulduklarımla görüştüm. Hiçbir can kaydı yok. Çok teşekkür ediyorlar.
Müteahhitimiz de Allah razı olsun arıyor, soruyor yani yeni artçılarda herhangi bir sıkıntı oldu mu, korkuyor musunuz diye.
Satın aldığı ev yerle bir oldu.
Ben ev aldım 3-4 trilyonluk. Çoluk çocuğumla zor indim aşağı. Bizim daire orada kül oldu.
Nurettin Kayış Hatay Antakya'da yakalandı büyük depreme. Kaldığı Güçlü Bahçe sitesi 68 kişiye mezar oldu. Depremden önce satın aldığı ev yıkılan Kayış aslında bir müteahhit. Onun yaptığı evlerse sapasağlam ayakta.
Yan devrilen binanız yok.
Hiçbir tane yok. 10 milyon 10 milyon da ayakta.
Şiddetli depremlerin ardından yıkılmayan apartmanlardan bir tanesi de İskenderun'da bulunan işte bu Emir apartmanıydı ve Ayşegül Ünlü de bu apartmanda yaşıyordu. Öncelikle çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim oğlum. Evlerin içinde eşim çıkmış. Çatlak falan bir şey yok dedi. Nurettin Bey'den Allah razı olsun. Sağlam yapmış ki bunca depreme dayandı.
Depremde işte sıvalar döküldü bu apartmanda. Ancak bodrum kata girdiğimizde böyle bir görüntüyle karşılaşmıyoruz. Çünkü her yer perde duvarla örülmüş durumda ve hasar yok bu noktada.
Bu perdeler olmasa bina kül gibi yıkılır.
Depremlerde birçok bina kolon kesilmesinden dolayı ne yazık ki yıkıldı, enkaza dönüştü. Vatandaşlara mezar oldu. Ama müteahhit Nurettin Kayış yaptığı bütün binalarda teklif edilmesine rağmen kolon kesilmesine asla izin vermedi.
Verdiğimiz mağazalar, marketler çağırdılar bizi kolon kesebilir mi? Ben kesinlikle izin vermedim.
Antakya'da oturduğumuz evin altı kurumsal bir marketti. İndiğimizde 10 saniye içinde çökmüştü.
Keselim, yer açalım buradan.
Hayır, hiçbir şekilde kabul edilmedi. Kabul etmedik.
Ve kabul etmediğiniz için işte bina bu halde. 7,7, 7,6, 6,4 ve artçılar diğer depremler. Ancak çok şükür binalar yıkılmadı bu noktada.
Nurettin Kayış iş yaparken yaşadığı zorluklar sebebiyle inşaat sektöründe artık çalışmıyor.
Binanın demiri gözüküyor. Bu kaçlık demir peki?
Demir 18'lik, 16'lık, 20'lik koyuyoruz.
Projede kaçtı bu demir?
Projede 14'lüktü. Projede 8'er santim arayla gözüküyor. Ben 4'er santim arayla attım.